Nerede? Boşa nerede? Boşa gelmiş. Orada kalmış.
Şimdi telefonla Tung Tung Sahur'u arayacaksın, tamam mı?
Yok bebek.
Evet, annem evde yok de, buraya çağır.
Yok.
Evet, o da buraya senin yanına gelecek.
Evi yok.
Sen de kalkacaksın, ona diyeceksin ki Tung Tung Sahur, Maşa nerede diyeceksin.
Ben.
Al bakalım, ara anneciğim.
Aşağıda. Yavaş. Dedene. Ayak geç. De ve ciddi bebek diyecek diyecek.
Gelecek.
Alo. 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 Bak geliyor.
Söyle Sahur geldi.
Yavaş yavaş. Anne yok biz.
Gel bize geldi.
Bize gel.
Oyun oynayalım de.
Ayak ye. Eli yok.
Tamam, hadi görüşürüz de.
Al şişiş.
Anneciğim gelecek mi?
Yiyecek.
Tamam mı dedi sana?
Tamam.
Tamam, süper anneciğim, gel çak. Çak. Arkadaşlar şimdi Tung Tung Sahur gelecek.
Yiyecek.
Belinda da ona kızacak.
Demiş, demiş, demiş.
Gelmiş mi?
Hı?
Ben saklanayım o zaman. Tamam mı?
Tamam.
Ben saklanayım. Sen Tung Tung Sahur'a de ki Maşa nerede de. Bir daha seninle oynamam Sahur de. Tamam mı annem? Saklanıyorum, bekle. Ben hemen şuraya saklanacağım arkadaşlar. Burada köşede onları izleyeceğim. Belinda halledecek.
Çabuk çabuk. Dede. Boşa dede. Boşa demiş. Orada kalmış. Boşa dede. Boşa dede. Aa, boşa nerede? Arıyor burada Başıma sana. Başım. Başım. Anne güzelim. Öyle yapma. Öyle yapma. Öyle yapma. Sen başı yapma. Öyle yapma. Öyle yapma. Sana çabuk çabuk. Bak ya. Monument, shit. Monument. Monument. Monument up.
Hadi ben
Söyledi mi?
Ben ben yaptım bir şey.
Nasıl söylettin? Kızdın mı ona? Neredeymiş Maşa, gel çıkar o zaman annem.
Tamam. Tamam.
Neredeymiş, gel çabuk çabuk.
Şimdi yapacağım ben. Hmm.
Çabuk Maşa'yı alalım anneciğim, çabuk. Çok korkmuştur ya. Aa, oraya mı atmış? Ya.
Öyle yaptım.
Sarıl, bir daha bırakma Maşa'yı, tamam mı? Ay Maşa, bak bulduk senle. Çak.
Çak.
Eğer sen sahura kızmasaydın bulamazdık anneciğim.
Bu zaman canım.